Kaç tane sektireceğiz?
Biraz sektireceğim diyorum.
<laughs> Günaydın arkadaşlar.
Daha değil ya.
<laughs> Günümüz harika başladı. Aydın, onlar çok değerli bir kere. Niye harcıyorsun öyle?
Ya peçete Allah Allah şurada.
Onu neremize süreceğiz biliyor musun sen? Ama artık sürmeyeceğiz senin yüzünden. Bir tane peçetemizi heba ettin.
Bir susar mısın ya? <laughs> Challenge yapmaya çalışıyorum.
<laughs>
Ya bir sus sus.
Bir susar mısın? Bana mı sen kadınlara? Oğlum bir susar mısın?
Ya.
Evde delirdiğimizin kanıtı. Herkes delirdi evde. Herkes dedim, iki kişiyiz zaten. Tamam, susuyorum.
Konsantre
Günaydın arkadaşlar. Aydın konsantre olsun ve şu challenge'ını bitirsin. Ondan sonra konuşacağız sizinle. Göster bakayım challenge'ını. Evet, başlatabilirsin. <laughs> Barbaros'cum senden de bekliyorum. Mutlu musun?
Evet, bir on kere falan denedim. Güzel oldu.
Oldu ama sonunda.
Aynen.
Tebrik ediyorum. Aynı bana benziyor. Ben de TikTok çekerken <laughs> böyleyim. Yes.
Hadi.
Ney? Hadi.
Yemek işine girişelim. Akşam sonra acıkıyoruz ve yapasımız gelmiyor.
Okey.
Sonra saçma sapan şeylere düşmeyelim.
Haklısın. Ama ilk önce benim bir mutfağı toplamam lazım. Şöyle gördüğünüz üzere. Bunları kenara kaldırdım. Burası temiz ama. Bunlar önceki videolarda da dediğim gibi yumurtalı oldukları için çok kötü kokuyorlar. Makine daha dolmadığı için öyle yumurtalı yumurtalı. Makinede beklemelerinin bir manası yok.
Evet aşkım, ne yiyeceğiz bugün?
Dur bir ya, bir şeyler söylüyordum. İkimiz de duşlarımızı aldık, tertemiziz. Çamaşır attık makineye, onlar yıkanıyor. Kahvaltımızı ettik aynı zamanda. Yeni videom kanalda arkadaşlar. Umarım hepiniz izlemişsinizdir. Ben zaten ilk videoyu yüklediğimde çoğu yoruma baktım. Hepsini neredeyse ilk gördüğümde beğendim. O yüzden ne yapıyoruz? Bundan sonra vloglarım yüklenir yüklenmez hemen kanala koşuyoruz, videoyu açıyoruz ve yorum bırakıyoruz. Ben de sizin yorumlarınızı görüp beğeniyorum. Harika. Şu anda saat bu arada üç otuz. İşlerimizin çoğunu hallettik. Bu akşam böyle daha salaş bir video olacak. Aynı zamanda birkaç tane kargo geldi. Bir tanesini özellikle sizinle açmak istiyorum. Sude'lerden böyle bir paket geldi. Biliyorsunuz ki, biliyor musunuz gerçi bilmiyorum. Belki de bilmiyorsunuzdur. Çok güzel bir sweat markası çıkardılar ve bana da hediye göndermiş Sude. Evet. Açalım bakalım neler gelmiş. Oo, beyaz sivetim kalmamıştı şu üzerimdeki hariç kısacık. Çok güzel bir sweat göndermişler. Şunun arkasına bakar mısınız? ten A M Factory diye bir marka çıkardılar. Aynı zamanda ön tarafında da şöyle bir detay var. Bunu hemen giymek istiyorum ben ya. Giyeceğim sanırım. Çünkü üzerimdeki çok kısa. Altımdaki pijama da çok çirkin. O yüzden bence değiştirebilirim hemen. Zaten içimde tişörtüm olduğu için hiç de umurumda olmaz valla. Oo, içi böyle polarlı. Polarlı mı denir buna? İçi kalın yani. O kumaşa ne deniliyor bilmiyorum. Hop.
Ay çok güzel, oversize. Arkasına da bayıldım. Sudişim tekrardan çok teşekkür ediyorum sana ve ablana ve çalışan diğer ekibe ve bunu oluşturmada emeği geçen herkese. Ben şimdi mutfağa geçiyorum. Bugün güzel şeyler yapacağız. Aslında yemek ne yapacağız bilmiyorum ama akşam birlikte çikolatalı sufle yapacağız. Çünkü birazcık şu sıralar canım çikolatalı şeyler çekiyor. Acaba neden?
Çok güzel. Bana niye yollamıyorlar ki?
<laughs> Sude.
İlk starcını da bana yollasaydın Sude.
Sude bu ne çok güzel. Kalıbı, kumaşı falan her şey harika ve arkası efsane. Öpüyorum seni. Gerçekten artık beni bol bol evde bununla göreceksiniz. Ay içinde not da varmış. Sudeki, uy seni yerim. Geldim. Ne yapıyoruz Aydın Uçar?
Şakşuka.
Şakşuka mı? Ne alaka şakşuka?
Patlıcanları yapan benim de canım çekiyor zaten.
O zaman şöyle yapalım.
Ya şakşukayı meze niyetine yapacağız.
Dolapta ıspanak var. Ispanağa da yoğurtlu bir şey yapalım.
Bunu meze olarak, bu böyle dolapta barbunya gibi kalabilir patlıcan.
E benim yaptığım şey işte zeytinyağlı. Onun sirkesizi ne yapacağız o zaman? O yani şakşuka o.
Kızartacağız ama.
Evet, şöyle bir ıspanağımız var. Bunun yarısını zaten ıspanak yemeği olarak yapmıştım. Diğer yarısını işte yıkayıp buzdolabına kaldırmıştım. Bir gündür buzdolabında. Ben de diyorum ki bunları meze yapayım. Sarımsaklı yoğurtlu, işte pul biberli güzel bir meze olur. Aydın da şakşukasını yapsın. İlk defa şakşuka yapacaksın değil mi?
Aşkım benim bazı şeyleri yapmama gerek yok zaten, biliyorum.
Hmm.
Anladın mı?
Abi resmen yemek kanalına döndü Aydın ya.
E ne yapalım, evin içinde yemek yiyip oturup oyun oynuyoruz. O zaman oyun kanalı yapalım.
Bakın Instagram'da ve YouTube'da herkes ya yemek yapıyor ya da canlı yayın yapıyor. Başka da hiçbir şey yok. Ya da YouTuber yine influencer.
Ama ben ezelden beri aşçılığım vardı arkadaşlar.
Aynen. Biz hep böyleyiz. Bu süreçten önce de böyleydik. Evde genel olarak yemek yiyorduk yani. O yüzden hazırda evdeyiz böyle daha çok sizlerle tecrübelerimizi ve güzel şeylerimizi paylaşalım dedim. Ben bunları bir kere daha sudan geçireceğim ama.
Geçir bakalım.
Herkesin içindeki aşçı ortaya çıktı. Evde yiyince daha da sağlıklı hissediyor insan. Herkes bunu fark etti bence. Dışarıda o kadar pis çalışıyorlar ki aslında. Aydın anlatsın hatta size o mutfakların halini.
Aşkım anlatmayayım, müşterilerim izlerse ayıp olur.
Aydın hala senin ne iş yaptığını soruyorlar. Aydın satışçı arkadaşlar.
Satışçı değilim aslında.
Nesin?
Bayi yöneticisi diyebiliriz.
Sonuçta yemek satıyorsunuz aslında.
Krema satıyoruz evet.
E, yiyecek sonuçta o da.
Yiyecek evet, gıda sektörü.
O yüzden çok hakim böyle yemeklere. Bundan önce de çalıştığı yerde her şey satıyordu. O yüzden her şeyin incini cincini biliyor.
Müşterilerin hepsi aşçı oluyor genelde.
Hep mutfağa giriyor.
Mutfağa giriyorum. Mutfakta görüyorum kim ne yapıyor, ne ediyor.
O yüzden o da onlara özeniyor. Yazık, ne yapsın?
Ya özenmiyorum. Ben Adanalıyım, yemek işini seviyorum. Adanalı insanlara bakın. Adanalı erkeklerin yüzde sekseni bir şeyler yapıyor yani. Yemek memek yapmasını biliyordur. Yemek yapar.
Biz öyleyiz yani.
Evet, senin baban da öyle.
E, e, öyle Adana öyle ki. Bizde erkekler güzel yemek yaptığı için erkekler yapar o şeyi. Böyle etli yemekleri falan.
Şakşuka için yine kızartma yapmamız gerekecek. Yani ben de her videoda o kadar çok dedim ki normalde biz kızartma yapmıyoruz diye. Son iki üç videodur hep kızartma yapıyoruz. Sanırım yapmadığımız günlerin acısını çıkartıyoruz şu anda. Ben bir tarif bakayım. Daha önce hiç yapmadım çünkü böyle bir şey. Hmm, Borani'ymiş adı. Ay çok kolaymış be. Sadece ihtiyacımız olan bir soğan, bir kilo ıspanak, yoğurt, sarımsak. Bitti. Şöyle soğanımızı aldım. İlk borani deneyimim. Tabii ki de zeytinyağıyla yapacağız yemeğimizi. Başka neyle yapabiliriz? Yeter bu kadar. Sonra soğanımızı doğrayalım. Bakın şimdi size şu tahtanın güzelliğini göstereceğim. Böyle yapıyorsunuz. Etrafa sıçratmadan hemen istediğiniz yere döküyorsunuz. Çok rahat. Bu arada eğer hani mutfakta kullandıklarımızı merak edenler varsa bıçak setidir, teflon tavadır vesaire. Hepsi için link bırakacağım aşağıya. Bunları böyle kenarda ayırdım. Bir daha sudan geçiriyorum. Bazıları ıspanağı böyle kesmeden atıyor, kullanıyor ama ben kesiyorum. O yüzden bugün de keseceğim. Evet, ocağımızın altını açıyoruz. Malzemelerimizi hazırladık. En sevdiğim kaşığım. Sarımsaklarımı çıkartayım o sırada.
Bana da çıkarsana sarımsak.
Bu tencerelerin en sevdiğim kısmı pratik olmaları gerçekten. Hemen sapı takabiliyorum, çıkartabiliyorum. Rahatlar o yüzden. Dökelim. Soğanlarımız kavrulana kadar böyle karıştırıyoruz. Daha sonra üzerine ıspanaklarımızı koyuyoruz. Onlar küçülüyorlar, sularını veriyorlar. Sonra kenara beklemeye alıyoruz bunları. Soğuduktan sonra da üzerine süzme yoğurt, normal yoğurt ve sarımsaklarımızı koyuyoruz. İsteğe göre pul biber de koyabilirsiniz. Ben genelde pul biber gördüğüm için direkt öyle düşündüm. Şunu açalım birazcık. Starbucks'tan gelmişti. Bunu giyiyorum. Şimdi üzerinde beyaz ve yeni bir şey <laughs> olduğu için. Ama aslında önlük giymek lazım hep. Şimdi birkaç video izledim. Onlarda da bazıları sadece ıspanağı kaynatıp hiç soğana moğana girmeden direkt yoğurdun içine atmışlar. Öyle de yapılabiliyor demek ki ama Aydın da zaten soğanlı istedi. O yüzden ben de soğanlı yapıyorum. Vallahi ilk defa yapıyorum. Ama sarımsağın girip de kötü olacağı bir şey pek zannetmiyorum yani. Part part atıyorum ki birazcık hacmini kaybetsin. Ispanak iyi güzel de arkadaşlar. Yıkaması çok meşakkatli bir şey. Bol bol yıkamak gerekiyor bunu. Yoksa böcek çıkıyor, toprak çıkıyor, ne bileyim bir sürü şey çıkıyor. Hepsini tek tek yıkadım neredeyse.
Şimdi birazcık tuz ekleyeceğim buna. Zaten şöyle göstereyim. Gördüğünüz üzere ufacık kaldılar. Bunlar daha da inecekler. Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Tekrardan bir beş dakika kadar daha karıştırıyorum bunları. Bir sürü su çıktı üzerinden bu arada.
Oo, ama buna birazcık pul biber at.
Hayır, üstüne atacağız yoğurdun.
Biraz bununla kavrulurken özleşsin böyle. Tuzunu muzunu at.
Hayır. Attım tuzunu.
Şu çaydanlığı nereye koyabilirim?
Koy koy. Zaten mutfağı da iyice bir toplayacağız daha sonra. Bu sonraki videolarda. Çok ıvır zıvır var çünkü mutfakta.
Amcacım izliyorsan teşekkür ediyoruz ıspanaklar için. Organik bahçe mis gibi ıspanak yiyeceğiz. Senin sayende iki gündür. İki keredir daha doğrusu.
Koskoca bir kilo ıspanaktan geriye kalan şu kadar <laughs> şey oluyor arkadaşlar. Bence yeter bu kadar.
Oh mis gibi kokmuş ha.
Ben onu süzme işini halledeyim.
Nerede şimdi o ya?
Dün değil evvelsi gün kullandığımız yağ. Bunu kullanıyoruz tekrardan. Yağları da aynı zamanda lavaboya atmıyoruz değil mi çocuklar?
Şu ne? Temiz mi bu?
Hayır hayır, pis o. Onu atığa atmamız lazım işte. Ev salata. Bunu tekrardan kullanırız. Kenarda kalsın.
Evet, hemen anlatayım mı şakşukanın nasıl yapıldığını?
Anlat bakalım.
Patlıcanları küp küp doğradık arkadaşlar. Aha da böyle. Tamam mı? Sonra bunları yarım saat tuzlu suda beklettik. Şimdi kızgın yağ. Böyle suyunu iyicene süzüyoruz. Hazır böyle yağımız varken. Çıkar hadi iki tane de patates kızartalım.
A few moments later.
Biz her şeyi internetten bakıyoruz vallahi. Anlat bakalım, ne yaptın sen buna?
Evet, şimdi arkadaşlar patlıcanı... Dur, video çekiyoruz. Patlıcanları kızarttıktan sonra başka bir tavaya zeytinyağı koydum. Biberleri kızarttık, hafif böyle kavurduk. Üstüne domates, sarımsak. Onlar böyle sos gibi oldu. Sonra kızarttığımız patlıcanları da üstüne eklediğimizde böyle bir şey oluyor.
Ekstradan bir şey koydun sanki sen sosun üstüne.
Tuz koydum. Birazcık karabiber. Bir de az bir şey pul biber koydum. Şimdi bunu böyle soğuk da yiyebilirsiniz. Sıcak da yiyebilirsiniz. Bu bildiğin meze oldu. Efsane bir şey oldu ya.
İlk defa yaptı bu arada bunu. Ve şunu da söyleyelim, domatesi rendeledin ama sen.
Evet evet, domatesi rendeledim.
Domatesi rendeleyip kenara koyuyorsunuz. Biberler piştiğinde direkt üzerine koyuyorsunuz daha sonra onları da. Telefondan aile görüşmelerimizi yaptığımız için açıp size adım adım gösteremedik. Ama sonuç olarak böyle oldu. Uf, efsane gözüküyor. Bir de patates kızarttık kalan yağla. Buralar tabii ki de yine battı. Şimdi gelelim benim ıspanağıma. Ispanakları böyle kenarda süzdürdüm. Bunları şimdi bir kaseye koyacağım. Arkadaşlar resmen enfes üstü bir şey çıkardım ya. Çok güzel oldu tadı, vallahi dayanamadım. Biraz da nasıl olduğuna bakmak için birkaç tadımlık aldım.
Mükemmel olmuş. Ama ben böyle tariflerde olmayan ekstradan bir şey yaptım. O da mayonez koydum çok azıcık. Üzerine işte sarımsaktır, ekstradan yoğurttur falan filan, tam istediğim kıvamda oldu. Ben şimdi bunu streçleyip buzdolabına koyacağım. Burada da diğer yemeklerimiz bekliyor zaten. Böyle daha çok mezelik bir, buranın sesi bitmiyor. Mezelik bir akşam yemeği olacak bizim için. Acıktım vallahi, ne yalan söyleyeyim. Bugünkü soframız bence ateş ediyor.
Evet.
Bak bakayım şunun tadına olmuş mu?
Çok güzel.
Okey o zaman. Soframızı da gördüğünüze göre biz şimdi bunları yiyelim. Burası da bitti. Aydın bulaşıkları sudan geçirdi. Ben direkt dizdim. Vallahi ocağı da ona emanet ediyorum. Ben karışmıyorum çünkü nefret ediyorum artık ocak silmekten ve sıkıldım aynı <laughs> zamanda. Şimdi çamaşırlarımız da durdu. Bunları kenara alalım. Çünkü onları sonra atacağım. Bugün siyahları yıkadım. Uzun süredir yıkamıyordum. Zaten o yüzden çok çamaşır birikti. Ben böyle ekstradan koyu renkleri de atıyorum içine. Bu süreçte bol bol da çamaşır da yıkamak lazım aynı zamanda. Ben sizi böyle selenin üstüne koymayı bayağı sevdim ya. <laughs> Ama kamera bu sefer düşüyor çünkü çok fazla çamaşır var. Ne diyordum? Heh, virüs bakteri gibi olmadığı için herhangi bir maddenin üzerinde de kalmıyormuş. O yüzden dokunduğunuz şeylerden geçme ihtimali çok düşükmüş. O doktor öyle söyledi. Ama yine de biz hani çamaşırları yıkasak iyi olur tabii ki de, değil mi? Bunları Aydın'a acaba desem nasıl olur ya? Ama o da şimdi oyunda toplu bir oyun oynuyorlar. Neydi adı? P U B G miydi neydi? Şimdi toplamaz büyük ihtimal. Bunlar kalır. Kokarlar falan. Ben toplayayım. Yine iş başa düştü. O kadar çok çamaşır birikti ki ütülenmesi gereken. Bu evde daha hiç ütü <laughs> yapmadım ama hayatımın bir noktasında yapmam gerekecek gibime geliyor. Ütüden nefret ederim. O yüzden de hiç yapmam. Altımdaki de pijama bu arada. Baya her tarafı belli ediyor. O yüzden birazcık rahatsız hissediyorum kendimi şu anda kameraya böyle <laughs> çıktığım için. Burası da okey. Ay, rahatladım. Şimdi şu makinenin bitiş işlemlerini yapayım. Çekmecesini falan çıkartacağım. Şunları da atayım hatta gelmişken. Çok güzel bir battaniye bu. Bunların hepsi geri dönüşüme. Burası böyle kalsın. Burada da işimiz bitti. İçimiz rahatladı değil mi?
Evet.
Şey yaparsın.
Tamam, yaparım onu ben. Ay evet sevgili arkadaşlar. Bir mayışmışım, size anlatamam. Saçım başım çok kötü ya. Toplayınca bir manyaklaştı sanki. Şu an o kadar tok ve doymuş hissediyorum ki kendimi ve aynı zamanda mutlu. Asla ama asla canım çikolatalı bir şeyler çekmedi. O yüzden çikolatalı sufle fikrini bence yarın ya da ondan sonraki gün falan yaparız. Canım çektiğinde. Çünkü şu an sırf videoya çekeceğim diye yapmanın bir manası yok. O yüzden bugün de yeterince sizlere her şeyi gösterdiğimizi düşünüyorum. Deminki sahnelerden farklı bir şey yapmayacağım. Yine aynı şekilde yatmaya devam edeceğim. <laughs> Bir şeyler izleriz belki akşamında. Ama ayrıca bugün hafta sonu biraz daha böyle bir chill bir video olsun istedim. O yüzden şimdilik videoyu burada kapatıyorum. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Çünkü önümüzdeki iki hafta boyunca bol bol video gelecek. Videoyu da eğer beğendiysek beğene tıklıyoruz. Aynı zamanda başka yapmanız gereken bir şey kalmadı herhalde. O zaman yarın yine aynı saatlerde görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum ve çok öpüyorum. Bir de şu tariflerimizden yapanlarınız olursa lütfen aşağıda bizimle paylaşın. Instagram'da falan etiketleyin. Bakıyorum o tarzda şeylere. O zaman öptüm. Görüşürüz.